Belediyesi'nin Bereket Konvoyu bu akşam burada yine gönül sofraları hazırlıyor ve az sonra, saatler sonra yine burada binlerle birlikte gönül sofrasında buluşacak. Osmanlı mir-, mir-, mirasından kalan Saat Kulesi birçok özel yapıya ev sahipliği yapıyor. Aynı zamanda e, atamız Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk de burada askeri liseden mezun oldu efendim. Manastır İdadisi'nden mezun oldu. Ve böyle özel bir şehirden sesleniyoruz sizlere. Yanımda Bayrampaşa Manastırlılar Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği Başkanı Sayın Recep Varol var. Öncelikle hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Ee, ailesi bin dokuz yüz elli yedide Manastır'dan göç etmiş bir ailenin evladıyım. Ee, Bayrampaşa Belediye'mizin dokuzuncusu, e, dokuzuncu yılını yılında Balkanlarda düzenlediği bu iftar programı ile ilgili çok şükür ki derneğimizin de büyük çaba ve katkı, katkılarıyla Belediye Başkanımız Sayın Atilla Aydıner'in de yoğun yaptığımız yoğun ısrar ve talepleri doğrultusunda dokuzuncusunda çok şükür ki manastırımızda da bir iftar programı düzenlemek nasip oldu.
Hı hı.
Bu programda emeği geçen herkese ben en içten şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten bizim için büyük bir mutluluk verici bir şey. Yani, e, kelimelerle ifade edilmez yani.
Dediğiniz gibi bu iki bin beşten beri süregelen bir, e, konvoy, bir etkinlik. Bu Balkanları adım adım dolaşıyor Bayrampaşa Belediyesi.
Evet, evet, evet.
E, sizin biraz ısrarlarınızla mı oldu? İlk kez şu an Bereket Konvoyu Manastır'da.
Evet, biraz yani <laughs> latife gibi olacak ama gerçekten bizim yoğun ısrarlarımızla saygıdeğer belediye başkanımız da bizi sağ olsunlar kırmadılar. Burada e, bu iftarı dokuzuncusunda Manastır'da da iftar vermek nasip oldu.
Hı hı.
E, ayrıca şunu söyleyeyim, Manastır bizim için gerek ecdadımız için gerek evladı Fatihan diye tabir ettiğimiz atalarımız için burası çok önemli bir şehir.
Fatihan için. Kesinlikle öyle.
Yani yalnız benim e, ailemin ailemin e, göçüp geldiği şehir diye demiyorum ancak burası bildiğiniz gibi Rumeli'nin Rumeli, yani eski üçüncü Ordu Komutanlığı'nın bulunduğu bir şehir.
Evet.
Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin adeta küllerinden yaratan Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de askeri okulunu okuduğu bir şehir.
Evet.
Yani burası anla-, çok özel, gerçekten dediğiniz gibi çok özel.
Çok özel bir şehir gerçekten.
E, bu olmalıydı yani. E, büyük bir mutluluk içerisindeyiz.
Hı hı.
Bunun aynı zamanda heyecan, heyecan var yani.
Heyecanla yaşıyoruz değil mi hep birlikte?
Evet.
Gerçekten öyle. Biz de gün içerisinde, e, kameralarımızla şehri gezerken insan bambaşka duygulara sürükleniyor. Çünkü ecdadımızın burada bıraktığı, e, onlarca eser var, yapı var ve dediğiniz gibi Ulu Önder Atatürk'ün de burada okuduğu, burada nefes aldığı, havasını soluduğu bir yer burası.
Evet, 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 evet. Evet. Evet, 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 evet.
E, ben biraz Bayrampaşa'daki Manastırlı nüfustan, bu demografik yapıdan da bahsetmenizi isteyeceğim.
Evet. Tabii.
Şöyle söyleyeyim, e, bildiğiniz gibi şöyle söyleyeyim, e, Bayrampaşa'mız Balkanların başkenti diye tabir ettiğimiz bir ilçemiz.
Evet.
E, Bayrampaşa'da hepimizin malumudur ki Rumeli Balkan nüfusu çok yoğun. Ancak bu Rumeli Balkan nüfusun içinde en yoğun Manastır'dan göç eden hemşerilerimizin nüfusu. Yani e, azımsanmayacak kadar yoğun bir nüfusa sahip Manastırlar.
Evet.
E, bin dokuz yüz elli birden bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar e, yanılmıyorsam on dört yıllık bir göç sürecinde e, takriben otuz sekiz bin kırk bin civarında bir göç Manastır'dan Türkiye'ye, ana vatana bir göç e, süreci var.
Hı hı. Türkiye'ye göç ettiler.
Aynı zamanda bin dokuz yüz on ikili yıllarda da bir göç süreci var.
Hı hı.
Onunla ilgili tam olarak e, nüfus olarak bilgim yok ancak elli bir ile altmış beş arasındaki on dört yılda kırk bine yakın bir nüfus göç etmiş buradan Türkiye'ye.
Hı hı.
Biz de elli yedide Manastır'dan göç eden bir ailenin evladıyım. Yani Manastır gerçekten Manastırlı nüfusu Bayrampaşa'da çok yoğun. Yani bayağı yoğun bir nüfusa sahip. Burada aynı zamanda Bayrampaşa'daki hemşerilerimiz de büyük bir mutluluk içerisinde.
Evet.
Hepsi şu an Tek Rumeli T V izliyorlar. Yani
Çok sağ olun. Buradan son olarak neler söylersiniz? Ee, ilki gerçekleşiyor. Bu sevinç burada şu an ilk kez yaşanıyor.
evet.
Bundan sonraki yıllar için de olmasını diliyoruz herhalde.
Evet inşallah e, ben buradan tekrar bu iftar programına katkısı olan, büyük katkısı olan Bayrampaşa Belediye'mize, bana burada büyük katkılar yapan derneğimizin onursal başkanına, kurucu başkan yardımcımıza, aynı zamanda aileme, yani hepsine yani çok duygulandım.
Evet. Anlıyorum sizi, gerçekten duygulanmamak elde değil. Hepimiz öyleyiz. Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Aynı zamanda Tek Rumeli T V Yönetim Kurulu Başkanı, yani <laughs> bizim abimiz Atilla abiye de sonsuz selamlar.
Evet. Evet. Bu konuda emeği geçen.
Büyük katkılı, büyük katkıları var kendisinin.
Evet.
Kendisine de buradan Manastır'dan sonsuz selamlar.
Evet. yediden yetmişe emeği geçen herkese bizler de çok teşekkür ediyoruz. Gerçek, gerçekten manevi anlamda duygularımızı kelimelere dökmek, e, yetersiz kalıyor burada. Efendim Manastır'dan şimdilik bu kadar. E, saatler sonra dediğimiz gibi iftar sofraları kurulacak ve biz iftar görüntülerimizle yine sizlerle birlikte olacağız. İyi akşamlar.